Aydoğan Hocam merhabalar. Danışanlarımızdan sıkça aldığımız sorulardan bir tanesi de probiyotiğe ne zaman başlamalıyız ve ne kadar süre kullanmalıyız?
Aslında probiyotikler bizim için önemi gitgide artan moleküller, ilaçlar. Biz eğer bir kişinin dispeptik yakınmaları var ise probiyotik başlama teamülü gösteriyoruz. Bunun dışında hastaların beslenmelerinde sıkıntılar olduğunu düşündüğümüzde hakeza yine karbonhidrattan zengin beslenen hastalarda probiyotik başlama teamülü gösterebiliyoruz. Bunun dışında çok fazla canı tatlı isteyen hastalarımızda da yine probiyotik kullandığımızda hastalarımız fayda görebiliyorlar. Bunu biz ne kadar kullanmalıyız? Biz bu ilaçları başladığımızda yaklaşık on beş yirmi gün ben pratiğimde her gün kullanıyorum. Ondan sonra haftada birkaç tane indiriyorum. Şikayetleri hafifledikten sonra da kesiyorum. Bir zaman sonra tekrar başlarsa tekrar başlama teamülü gösteriyorum. Ama bu tarafı aslında çok da net değil. Sürekli kullanalım diyenler var. Sadece bir kür kullanım diyenler var. Aslında bunu biraz da hastayla konuşarak hastanın şikayetleri üzerinden planlamak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.